Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere havalandırma sisteminin öneminden bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere bizim bir havalandırma sistemimiz yavaştan kuruldu diyebilirim. Halen daha eksikler var. Nasıl var? E, haliyle arkadaşlar insan e, oğlu bir şeyler için çabalıyor, koşturuyor. E, biz de çalışıyoruz. Hafta içi full doluyuz. Hafta sonunda artık müsait bir zamanda e, eksikleri gidermeye çalışıyoruz. Hangimiz müsait olursak artık. Ee, gördüğünüz üzere cam e, cama folyo falan da şey yaptık. Bu buzlu cam filminden, folyolarından kapladık. Ee, aynı zamanda dediğim gibi komple perdeleri falan kaldırdık. Şimdi diğer cam için de uğraşıyorum. Tabii ki de hepsi bir anda olmuyor. Şimdi ben size bu videomda havalandırma sisteminin öneminden bahsedeceğim. Onu geçtim. Çok araştırma yaptım. Yani arkadaşlar sosyal medyasını mı bıraktım? İnternet sitelerini mi bıraktım? A'dan Z'ye didik didik ettim ama adam akıllı bir bilgi bulamadım. Ben de gittim havalandırma firması firmasını aradım. Ee, bu sistemi öğrendim. Dedim ki ha, böyleyken böyle. Biz böyle bir sistem kuracağız. Bu arada burası da karanlık, hiç hoş olmuyor ya. Bunlar yediler tabii L E D'i. Bizim L E D arkadaşlar hakkın rahmetine kavuştu. Bunların oyuncağı oldu. Neyse. Ee, dediğim gibi hani ben bir havalandırma sistemi için aradım. Dedim abi böyleyken böyle. Bana malzeme söyle. Ben dedim o malzemeleri alacağım. Ee, adamla işte konuştum, anlaştım. Adam da elindeki malzemelerden falan bahsetti. Arkadaşlar işin özü şu. Sistemlerin biri hava verecek, diğeri havayı alıp götürecek, pis havayı. Bunu kurabilmeniz için de işin işten anlayan birinin olması lazım. Ee, bunu hani ben benim dayım anlıyor <laughs> bildiğiniz gibi her şeyden. Ee, ben de dayıma söyledim. O da ben hallederim dedi. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Camı falan kestik. Bu arada ben bunları gösteriyorum. Böyle detaylı detaylı çok fazla göstermemiştim. Yalnız erkekler de harbi harbi çıldırdı ha. İyi bari bakın. Lutino çıktı tüyden. Bu zaten kafayı yedi burada Jumbo. on sekizlik Jumbo. Rainbow'lar güzel bir kalıp aldı. Babasının kalıbına benzediler. Ee, yakın zamanda bakalım eşe atma durumları olacak. Bakın şu yavrumuzun kanatları toparladı, görüyor musunuz? O artık tamamdır Allah'ın izniyle. Birazcık daha büyüsün. Ondan sonra tamam. Yalnız saçma sapan eş tutmalar var. Onları bir halledeceğiz inşallah. Neyse konumuza geri dönelim. Dediğim gibi ben adamla konuştum. Dedim abi böyleyken böyle bana bir e, şey öner. E, sistem öner. Nasıl yapalım? Nasıl edelim? E, bir münakaşa ettik arkadaşlar bu konuyu. O da bana şunu önerdi. Dedi ki öncelikle dedi odanın bana bir krokisini at. Odanın krokisini attım. E, sistemi söyledim. Kuşlara ceyran gelmemesi, yani ceyran yapmaması konusunda da hani rüzgarına e, gelmesinler diyerekten bunun için de uyardım. Muhtemelen ki dayımla biz e, kirli havayı çekmek için şuraya ayarlayacağız. Kapıyı deleceğiz veya da camı deleceğiz. İkisinden biri. E, yeni, hani havalanma sistemimiz bu. Şimdi diyeceksiniz ki neden pimaş boru? Hemen anlatayım. Benim önümde üç tane seçenek vardı. Ben halen de o borunun adını hatırlayamadım. Üçüncü bir boru var arkadaşlar. Üç, yani bir tanesi bu pimaş boru. Bunun aslında doksan beşlik olanını önerdi. Ben gittim yüzlükten aldım.
Ee, şunlar zaten şunlar, yani şuradaki pimaş borular bizden, bizde vardı. Bunlar olduğu için de haliyle gidip bir daha doksan beşlik almak yerine bunlardan yaptım. Diğerlerini de ona uydurdum. O yüzden yüzlük aldım diyorum. Ee, adam bana doksan beşlik önerdi ee, pimaş boruyu. doksan beş miydi doksan miydi, yalan olmasın. Hani daha ince, daha kibar durur dedi. Bir tane alüminyum folyo olan borulardan önerdi. Hani bu şeyler var ya, e, nasıl anlatayım size, mutfak aspiratörleri. Aspiratörlerin e, tahliye borularından önerdi. Ya dedi ondan yap, ya pimaş boruyla yap. Pimaş boru biraz daha ağır olur dedi ama dedi şık durur. Hangisini tercih edersen. Ya da arkadaşlar dedi ki e, bu şeyden yap. Bir tane de o adını hatırlayamadığım boru var. Ondan yap dedi. O, öyle de olur dedi. Onun da şekli kareydi. Aslında aklıma yattı ama onun maliyeti fazlaydı. İnanın adını hatırlayamıyorum şu anda. Ee, ben de en doğru olanın bu olduğuna karar verdim. E tabi bizim evin altında falan bayağı bir kirlenmiş ama şunun kiri de yani benim için çok da önemli değil. Dışını ne kadar silsem de o lekeleri gitmiyor. Ee, yani böylece ayarladık. Mevzu bu. Ne gerekiyor? Hemen ondan da bahsedeyim. Sonrasında sizlere hayati önem taşıyor arkadaşlar bu konu. Ee, ondan bahsedeceğim. Öncelikle böyle bir oda için yaklaşık bir on metrekare, hatta onluk yani yüzlük fan, e, yirmi metrekare odayı temizliyor falan dedi de oradaki satıcı. Ben pek inanamadım. E, düşünmüyorum arkadaşlar yirmi metrekare bir odayı temizleyeceğini yüzlüğün. Bence bir yüz ellilik alın. E, kendi odanızın metrekaresine göre, metreküpüne göre, ona göre hesaplayın ya da hesaplatın. E, ben yüz ellilik aldım. Sonrasında tahliyesi de e, iki yüzlük olacak ya da yüz elliliğin çok daha güçlüleri var. Onlardan olacak. E, şu kapının şu kısmına veya da cama arkadaşlar. Bu arada ben bu cam filmini de hiç beğenmediğimi söylemiştim daha öncesinde. Şurası benim ilk tecrübesizliğimdi ama diğer yerlerde de ufaktan bir atmalar falan yaptı. Mesela şu parmağım ucunda olan yerlerde. Oralarda yeni cam filmini de alacağız bu arada, onu da belirteyim. Ee, şu kısma ya da şu kısma arkadaşlar. Şimdi gider e, fanını da takacağız. Onda zamanı var dediğim gibi. Bu şekilde gideri de iki yüzlük olarak, e, çeken fanı da iki yüzlük olarak e, düşündük. Şimdi ben şöyle şurayı bir göstereyim. Buna neden bunu koydum? Hani olur da dışarıdan zaten havayı getiriyor. E, pislik falan gelmesin, toz gelmesin diyerekten bir de biraz buradaki havayı kessin. Şu tarafa dağıtsın istiyorum. Şuraya bayağı bir hani usul usul hava geliyor. İyi yani bu. Ee, hoşuma gitti. Sıkıntı yok, gayet iyi. Ben e, memnunum. Böyle bir havalandırma sistemi kurduk. Fark etti mi? Çok güzel fark etti. E, maliyeti ne kadar arkadaşlar? Yaklaşık bir üç yüz dört yüz lira, en az yani bir beş yüz lira kadar tuttu diyebilirim. E, beş yüze yakın tuttu. Siz tabii buna ustasını, cam kestirmesini falan eklediğinizde bu bayağı bir tutacak. Benim dayım kesti ama eğer anlıyorsanız siz de yapabilirsiniz. E, bu şekilde ne lazım? E, fan, fan lazım arkadaşlar. İki tane. Biri e, temiz hava verecek, diğeri kirli havayı çekecek. Onun dışında Redüksiyon mu deniyor? Bir şey deniyor. Hani şu boruya, e, boru eğer fandan küçükse küçültmek için, e, bir de fana oturtturabilmek adına bir tane daha böyle şu orta, ortadaki büyük parçayı verdi. Şuradaki redüksiyon mudur nedir? Onun adını hatırlayamıyorum tam artık. Yanlış da söylediysem kusura bakmayın. Onu e, verdi. Pimaş boru bizde vardı. T aldık iki tane. T'ler. E, tavana takmak için arkadaşlar kancalar var. Kancanın da zaten kırıldı bir tanesi. E, şuradaki onun dışında zincirden aldık. Ve böylelikle sistemimizi kurduk. Ee, bir günümüzü aldı. Bir, bir buçuk günümüzü aldı bunu kurmak. Neden bu kadar zaman aldı? Çünkü camı biz kendimiz kestik kendi imkanlarımızla. Ee, onun dışında fanın ayarlaması biraz problemdi. Ee, oraya oturtturmak, kurumasını beklemek falan fistan kurumadan haliyle takılmıyor. Ee, içeriye nem almaması lazım, hava sızdırmaması lazım. Onları hesaba kattık hep. O yüzden uzun sürdü bayağı bir. Ve böylelikle arkadaşlar havalandırma sistemimizi kurduk. Şimdi bir de size bunun öneminden bahsedelim. Nedir bu havalandırma sistemi? Bir buçuk gün harcadık ama niye yaptık biz bunu? Arkadaşlar havalandırma sistemi sadece ortamın temizlenmesi değildir. Sağlıklı yavru için, hem de siz de bu ortama giriyorsunuz. Sizin sağlığınız için. yedi yirmi dört bu ortamda duran kuşlarınız, kuşlarınızın sağlığı için. Ee, maalesef kış aylarında hastalıklar neden patlıyor? Hayvanlar üşüdüğünden mi? Soğuk algınlığından mı yakalanıyorlar? Yo. Hayvanlar arkadaşlar havalandırma kapandığı için hasta oluyor. Yani siz yazın püfür püfür essin bu havalandırma, dışarıdaki temiz havayı getirsin, haliyle estiği için yani soğuk havayı da getiriyor. Hani getirsin, aman bizim kuşlar böyle püfür püfür yazın takılsın diyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar o kuşlar da e, güzelce ortam temizleniyor ama kış aylarına geldiğinde çat kapanıyor. <laughs> O havalandırma sistemi kapanıyor. Diyorsunuz ki aa benim kuşlarım ölmeye başladı, benim yavrularım. Ya da neden benim yavrularımda tüy problemi başladı. Benim kuşlarımda French molt başladı. Niye başladı? Bir düşünün bakalım. Çünkü havalandırmayı kapattınız. Havalandırmayı kapatılan üretimhanelerde hastalık patlıyor. Bizim kısa bir süre öncesinde kuşlarda, kısa bir süre öncesi dediğim bir, bir buçuk sene önce, kuşlarda arkadaşlar bir ay falan bir tüy problemi yaşamıştık. Onunla neden yaşadık hemen söyleyeyim. Yuvalıklar hınca hınç kapalıydı. Yaz ayı, tamam mı? Yaz ayı yuvalıklar kapalı. Ben onu düşünemedim. Sonrasında önlerine şu tül sistemini geliştirdik. Dedik ki tül koyalım önlerine. Kenarlarına cırt cırt falan yaptık böyle. Ee, o da iyi oldu. Hani o da bayağı bir toparladı. Bir de bu havalandırma sistemi, bir de nemlendirme. Hadi bir de fanlı ısıtıcı kullanıyoruz. Biraz havayı kurutuyor ama en azından ortamı da sıcak tutuyor. Vallahi kebap. Yapacaksanız masraftan kaçınmayın. Yapın arkadaşlar. Bir defalık olsun, ömürlük olsun. Kesinlikle ben size bunu tavsiye ediyorum. Peki sonuçları nelerdir? Hemen ondan da bir e, anlatayım size. Havalandırma sistemi olmazsa İlla yavru ölür demiyorum ama böyle büyük bir sistem kuracaksanız olması şart. Ortam tamamıyla, yani gerçekten bir süre sonra tozla kaplandığını göreceksiniz. Tozla baş edemediğinizi göreceksiniz. Şu an bizim giderimiz yok. O yüzden halen daha ortam çok e, olmasa da tozlu. E, şu an onu aşmaya çalışıyoruz. Ne zaman artık yapabilirsek. Ve şuna çok ama çok dikkat edin arkadaşlar. Hani siz diyorsunuz ya aman bir şey olmaz. Oluyor. Siz fark etmeden de oluyor. Bu yavrular yuvada aslına bakarsanız toz içinde bile kaldıkları oluyor. Yani neden? Toz neyden olur arkadaşlar? Yavruların bakın tüyleri patlıyor, görüyor musunuz? Bu patlayan tüylerin uçlarına e, kapsüller, hani tüy nedir? Kapsülden ibarettir. Kapsülün içi çiçek gibi açılır. Tüy ortaya çıkar. Şimdi bu kapsül açılırken ne oluyor? Dışındaki o kepek toz, toz halindedir. Ve etrafa kanatlarını çırptıkça yayılıyor. E bu yuva malzemesi var, taban malzemesi var. E tabi bunlar yemiyor. Yemin to- şeyleri var, tozları var. Kabuklarının tozları var. Küçük küçük ufalıyorlar. E bunlar dalları yiyor. Dallarıyla oynuyorlar bir ton. E mama veriyoruz. Mamanın da içinden illaki kıtır kıtır tohumlarını yiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Yani bir ton toz oluşturabilecek etken var. En basitinden şu kalamar kemiği bile bir toz etkeni. Ama en önemlisi de tüylerin dibindeki tozlar ve yuva malzemesi. Yemin tozları. Bunlar başlı başına toz yapar. Hava, e, havayı tamamıyla kirletir. Kuşların bir, solunum yolu. İki arkadaşlar tüy dipleri. Üç, derisi. Dört, gözleri. Bakın bunları hesaba katın. Bunlara komple zarar verir. Ne yapar? Ee, solunum yolu sıkıntısına yol açar. Bir süre sonra müdahale etmezsiniz. Astıma döndürür. Kuş arkadaşlar gerçekten bir dakika susmaz, nefes alamaz. Yani hayvanın nefes alamadığını siz gerçekten uzaktan hissedersiniz. Baktığınızda bile anlarsınız. Bu hayvan nefes alamıyor diye. Onun dışında e, ne yaparsınız arkadaşlar? Nasıl e, sorunlara yol açar? Tüy sorunları. Mesela şu sistem olmadı. Şu sistem yok. Neye yol açar arkadaşlar? Tüy sorunu. Neden? E, tüy e, diplerinde tozdan kaynaklı ne oluyor arkadaşlar? Parazit birikiyor. Parazit birikince ne oluyor? Hayvanın komple tüyleri e, diplerinden inceliyor ve haliyle dökülüyor. Ha, havalandırma probleminden olan dökülen tüyler bir süre sonra çıkmaz mı? Çıktığı oluyor. Eğer çok ağır bir tablo değilse çıkıyor. Ama çok ağır bir tabloysa çok üzgünüm ki o tüyler çıkmıyor. O hayvanın hayatını karartıyoruz. Bizim yani gerçekten çok üzülerek söylüyorum. Ben de zamanında yaptım bu hataları. Ama bizim elimizde. Her şey bizim elimizde. Yani bu hayvanlar şu anda maksimum altmışa otuz beşlik bir kafesin, bir duvarın içinde bu hayvanlar. E tabii ki de bakacağız. Biz bakacağız. Bunlar bizim sorumluluğumuzda. Tabii ki de biz de insanız. Gözümüzden kaçan şeyler olur. Ama siz bunu fark edip de tekrardan yapmıyorsanız o zaman Bu sizin hatanız. Bu bilinçli olarak yaptığınız bir şey. Eğer bu hatayı fark ettiniz, düzelttiyseniz problem yok ama e, fark ettiniz, devam ediyorsunuz. Yavrular bu şekilde devam ediyor. Tüyleniyorlar. Tüyleri dökülüyor. O zaman emin olun ki bu sizin hatanız. Hani hiç bunun bahanesine falan sarılmayın derim. E, bu bebekler ne yapıyor bir bakalım. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Yenileri çıkacak inşallah bakalım. Yani demem o ki arkadaşlar, havalandırma problemi gerçekten çok küçük gibi görünen, aslında çok gereksiz gibi görünen, aman ben cam da açsam ne olur ki denilebilecek ki camı açın, farkı gerçekten fark edeceksiniz. Cam açtığınızda bile fark kendini çok belli bir şekilde hani belli ediyorsa, çok e, bariz bir şekilde fark ettiriyorsa siz anlayın ki problem e, gerçekten havalandırmadır. Ortamdaki tozun bile sadece cam açmanızla ne kadar azaldığını, ne kadar çok dağıldığını göreceksiniz. En basitinden size şöyle bir örnek vereyim. Ben sabahları işe gidiyorum arkadaşlar. Erken saatte gidiyorum. Öyle hani gerçekten e, normal bir iş saati <laughs> değil benimkisi. Bazen dört buçukta bile uyandırdıkları oluyor beni. E, akşamından ayarlıyorlar. Sabahın dört buçuğunda kalkıyoruz. E, işimizi ayarlıyoruz, gidiyoruz. Yani gerçekten e, bu raddeye getirdikleri bile oluyor. E, iş yoğunluğu harbiden çok fazla. Ve bazen anneme diyorum ki not bırakıyorum buraya, onu da uyandırmıyorum. Not bırakıyorum. Diyorum ki kuşlara bir bak, eksiği var mı diye not bırakıyorum. Annem ilgileniyor. Ve size en basit örneği şuradan vereceğim. Şimdi yeri göreceksiniz. Bunu gördüğünüzde bana kızabilirsiniz. Neden kızacaksınız arkadaşlar? Çünkü perdenin ön tarafını görüyorsunuz. Arka tarafını hemen size anlatacağım. Yerler full yem. Görüyor musunuz? Full tüy. Neden bu biliyor musunuz? Hemen anlatayım. Buradaki kuşların yüzde doksan beşi tüydeydi. Şu an hepsi tüyünü atlatmış durumda. Birkaç tanesi var ufak tefek. Onlar da atlatmak üzereler. Bu tüyler komple, bunların tüyleri alta kadar gitmiş. Bak görüyor musun? Bu kaç günlük biliyor musunuz? İki günlük. Yemler de bir günlük. Daha dün. Dün akşam tazeledim. Annem gündüz bakmış. Hiçbir şey yoktu. Gelene kadar bunlar dökmüşler, parçalamışlar. Yani içinde debelenmişler. Bir ton yere dökülmüş. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bunlar bir kanat çırpıyorlar. Komple o toz odaya yayılıyor. Komple. Hani siz diyorsunuz ya bir şey olmaz. Aslında oluyor. Bu kanatlarını çırptıkları anda siz yanlarında bazen duramıyorsunuz bu hayvanların. Bunlar bir salma içerisinde. Şimdi benim bu havalandırma var. Bunun tozunu bir şekilde bu hallediyor. Ama sizin havalandırma yoksa maalesef bunu halledebilmesi imkansız. Cam açsanız da bazen yeterli gelemeyebiliyor. Bakın şunu bütün gün boyunca oynaya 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 ya yere indiriyorlar ya bu aşağıya indiriyorlar. Bazen lastiği çıkartıp bunu geriye itiyorlar. Komple yem aşağı iniyor. Bunda çok yaşadım bunu. O yüzden tokayı değiştirdim hemen. Sağlam bir toka daha taktım. Bak görüyor musunuz? Yemleri komple indirmişler. Yani şimdi ben gideceğim bir de bunları temizleyeceğim. Bir de gideceğim sularını temizleyeceğim arkadaşlar. Yemlerini tazeleyeceğim. Nem cihazını ayarlayacağım. Mamalarını vereceğim ve benim işim bitecek.
Her gün rutin böyle. Siz bunların bakımını yapmazsanız, düzenli sistemini kurmazsanız maalesef ilerlemiyor. Ve yavrularda soruyorsunuz, diyorsunuz ki neden böyle bir şey oldu? Bir, yuvalık temizliği. Aksattığımız oluyor, insanız, insanlık hali olur. Arada bir aksatırsınız ama o yavru çamur içinde yüzerken de içiniz rahat etmesin arkadaşlar. Uyku uyuyamayın. O yavru çamur içinde yüzüyor. Siz rahat rahat kafanızı yastığa koyuyorsunuz. Vallahi helal olsun. Ki bunu yapan da çok fazla görüyorum. Sonra diyorlar ki ben çok temiz bakıyorum, her gün vitaminini veriyorum falan. Aa bu yavru niye öldü? Lan hayvan, hayvan ölmüş zaten. Çoktan ölmüş yani. Yaşayan ölü. O pisliğin içine o hayvan ölmüş. Bu bir ölüm sebebi. Havalandırma. Neden? Çünkü o yuvalık havalandırılmaya havalandırılmaya bu sefer e, siz de temizlemiyorsunuz. Üstüne bakteri üretiyor. Bir de üstüne arkadaşlar adam akıllı bir bakım yapılmadan bunlar da hepsi beraber tetikliyor. Sonra yok tüy problemi oldu. Yok benim kuşum öldü. Yok anaçlarım şöyle oldu böyle oldu. Niye yavruyu şöyle bıraktılar? Ee, niye ne bileyim solunum yolu sıkıntısı oldu. Ondan sonra böyle sorgulama devam ediyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Durumlar böyle, sizin anlayacağınız. Ee, havalandırma sisteminin önemi budur. Kısaca samimi bir şekilde havalandırma sistemi budur yani A'dan Z'ye. Ee, belki size çok fazla gelmeyebilir. Belki fiyat bakımından değmez denilebilir. Maalesef bu. Bu yani arkadaşlar. Bundan ötesi yok. Evet, bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.